Sessiz bir odadasınız. Sadece kurşun kaleminizin kağıt üzerinde kayarken çıkardığı hışırtı eşlik ediyor size. Dışarıda dünya dönüyor, insanlar bir şeyler başarıyor, hayatlar yaşanıyor ama siz kendi küçük evreninizde bir hikayeyi yaratmaya çalışıyorsunuz. Çizgilerle, karelerle, detaylarıyla. Sanat bazen bir kurtuluş, bazen de bir mahkumiyet. Look Back tam da bu duyguların kesişim noktasında duruyor. Tatsuki Fujimoto'nun kaleminden çıkan bu kısa ama etkileyici hikaye sadece iki genç kızın çizim tutkusunu ve dostluğu üzerine değil, aynı zamanda hayatın beklenmedik darbeleri, başarının yükü ve yaratıcılığın ardındaki görünmeyen karanlıklar üzerine bir ağıt gibi. Bazı insanlar yaratıcı olmak için dünyaya gelmiş gibidir. Hatta çoğuna bu konuda yeteneğe sahip olduğun için çok şanslısın gibi cümleler kullanırız. Fakat bu yetenek ne tamamen şans ne de mutluluk getirir. Bazen bu yetenek onları yalnızlığa, takıntıya ya da acıya sürükler. İşte karşınızda Look Back. Hikayemiz 4. sınıfa giden Fujino ile başlıyor. Kendisi sınıfın yıldızı, popüler çocuğu. Herkesin gıptayla baktığı, öğretmenlerin övdüğü bir yetenek. Daha çocuk yaşta okuldaki haftalık dergide kendi mangasından bölümler yayımlayan biri. Kalemi eline aldığında dünya duruyor sanki. Kendi çizimlerinde bir gurur var. Sanki o çizgiler sadece bir hikayeyi değil, kimliğini de oluşturuyor. Ama işte bu başarı duygusu zamanla bir aynaya dönüşüyor ve aynalar her zaman gerçeği göstermez. Bazen yalnızlığı, bazen kibri yansıtır. Fujino da fark etmeden o aynaya bakıyor. Gözlerinde en iyiyim diyerek büyüttüğü bir özgüven var. Ama bu özgüvenin altında gözlerinde yükselen o kibir ve egoyu görebiliyoruz. Fakat derinlerinde bir korku gizli. Ya biri çıkıp benden daha iyi çizerse? Dersten sonra öğretmeni onu yanına çağırıyor ve Kyomoto adında bir kızın da onun gibi manga hazırlamak istediğini ve bir kısmını ona devredip devredemeyeceğini soruyor. Fakat Kyomoto ile ilgili belirli gariplikler var. Derslere gelmeyen okul kaçağı, sosyal açıdan neredeyse görünmez bir öğrenci. Bunun üzerine manga hazırlamak öyle herkesin yapabileceği bir şey değil diyerek hem kendi egosunu tatmin ediyor hem de hocasının isteğini kabul ediyor Fujino. Pek istekli olmasa da Kyomoto ile aynı dergide iki farklı manga hazırlamaya başlıyorlar. Ve haftalık derginin yayınlanma zamanı gelmişti. Dergi dağıtılmaya başlanıyor. Fujino ve Kyomoto'nun çizimleri yan yana. Ve sınıf bir anda sessizleşiyor. Öğretmen bile inanılmaz derecede şaşkın. Çünkü o çizimlerde bir şey var. Hayatın ta kendisi, adeta ustaca bir sanat. Fujino mangayı gördüğü gibi dünyası bir anda çatırdamaya başlıyor. Çünkü aradaki fark çok bariz belli. Kyomoto resmen profesyonel bir iş çıkarmış. Fujino ilk kez sorguluyor kendini. İlk kez başarısızlık hissiyle tanışıyor ve en önemlisi ilk kez yalnız hissediyor.
Çünkü ego en çok kendi içinde konuşur. O zamana kadar sahip olduğu yetenekten gelen popülerlik adeta sınıfın içinde yavaş yavaş yok oluyor. İnsanlar Kyomoto'nun kim olduğu hakkında kafa patlatırken Fujino için konuşmaların sesi bir kalabalığın gürültüsünden çok daha yüksek geliyor. Fujino artık sadece yetenekli bir çizer değil, rakibinin gölgesinde kalmış, kendini yeniden kanıtlamak zorunda kalan bir genç. Bunun üzerine Fujino kendini resim yeteneklerini geliştirmeye ve Kyomoto'yu çizerlik konusunda alt etmeye karar veriyor. Yeni resim defterleri, yeni kalemler, yeni teknikler derken uzunca bir zaman sadece çizmeye odaklanıyor. Keyif aldığı için değil, tekrar eski popülerliğini ve övgülerini kazanabilmek için. Fakat bu süre içinde çizime kendini fazla kaptıran Fujino, kendini arkadaşlarından soyutlamıştır. Neredeyse asosyal, inek sayılacak bir öğrenciye dönüşmüştür. Artık 6. sınıfa geldiğinde hala çizimlerine devam ederken arkadaşlarından birinin söylediği cümle oldukça düşündürücü.
Çizmek için biraz büyük değil misin sence de?
Bu da ne anlama geliyordu şimdi? Yıllarca her şeyini verdiği ve yetenek sahibi olduğu çizim boşuna mıydı yani? Artık ailesi bile ona belli etmese de Fujino hakkında oldukça endişeleniyorlardı. Çünkü artık ne ailesiyle, ne arkadaşlarıyla, ne de çevresindeki herhangi biriyle zaman geçiriyordu. Çizim yapmakla adeta kafayı bozmuştu. Ve işte haftalık okul dergisinin zamanı yine geldi. Uzun zamandır sadece bu anı bekleyen Fujino, yıllardır harcadığı emekle Kyomoto'yu çizimde yenmenin zevkini artık tatmak istiyordu. İşte dergi tam karşısındaydı. O kadar çabalamış, uğraşmış, hayatını buna adamıştı. Dergiye sessiz ve uzunca bir bakış attı. Ama arada hala çok büyük bir fark var. Ve Fujino kararını vermişti.
Pes ediyorum.
Evet, pes etmişti. Üzerinden büyük büyük kalkmış gibi hissetti. Hayatını yaşamaya, arkadaşlarıyla ve ailesiyle zaman geçirmeye geri dönmüştü. Eski sosyalliğini geri kazanmış şekilde daha mutluydu. Olayı pek uzatmaya gerek yoktu. Sonuçta karşısındaki doğuştan büyük bir yeteneğe ve yaratıcılığa sahip şanslı birisiydi. Ya da belki de sadece o öyle düşünüyordu. Artık mezun olma zamanı gelmişti. Öğretmeni ondan Kyomoto'nun diplomasını kendisine vermesini istedi. Fujino açıkçası bu konuda pek istekli değildi. Kendisini yıllardır yenen çizeri pek de görmek istemiyordu. Ama onun dışında Kyomoto ile bir yakınlığı olan da yoktu. Sonuçta kendisi okula gelmiyordu. İstemese de kabul etmek durumunda kaldı. Diplomayı aldı ve Kyomoto'nun evine gitti. Kapı açıktı. İçeri girdi, sessizce ilerledi. Ve gördüğü şey onu tamamen şaşırtacaktı. Odanın önü defterlerle doluydu. Büyük ihtimalle bu kız da aynı onun gibi gece gündüz resim çiziyordu.
Bunun üzerine içindeki çizerlik hissi tekrar canlandı. Ve Kyomoto'ya şakayla karışık bir manga çizerken işler daha da karıştı. En sonunda şans eseri de olsa iki karakterimiz artık karşılaşmıştı. Fujino, Kyomoto'dan büyük bir kendini beğenmişlik beklerken olanlar beklenmedikti. Kyomoto, Fujino'nun büyük bir hayranıydı. Yıllarca Fujino'nun çıkardığı tüm manga serilerini okumuş, onu kendine rol model almıştı. Fujino şaşkındı çünkü bu kız ona benzemiyordu. Kyomoto'nun karakteristik özelliklerini inceleyecek olursak, Kyomoto sessizdi. Öyle bir sessizlik ki neredeyse görünmez kılıyordu onu. Sınıfta adı bile anılmaz, varlığı yok sayılırdı. Kimse onun nasıl biri olduğunu, ne düşündüğünü merak etmezdi. Ama bazen en sessiz olanlar, en yüksek çığlıkları atanlar içlerinde. Kyomoto dış dünyanın kalabalığından uzak, odasında bir defterin içine saklanmış gibiydi. Onun sosyal bir hayatı yoktu, arkadaşları yoktu. Ama çizgileri vardı ve o çizgiler onun diliydi. Başkaları konuşurken o çizerdi. Her bir kalem darbesi söyleyemediği binlerce kelimenin karşılığıydı. Otizm spektrumundaki bir birey olduğunu az çok sezebiliyoruz. Sosyal etkileşimde zorlanan, dış dünyayı farklı algılayan biri. Ama işte tam da bu yüzden bakış açısı bambaşka. Onun gözünden dünya sessiz bir şiir gibi. Sıradan insanların göremediği detaylarla dolu. Fujino'nun gölgesinden uzakta büyümüş bir yetenek değil o. Sessizliğin içinde büyümüş, belki de hiç alkışlanmamış. Ama içsel bir dürtüyle, saf bir tutkuyla çizmeye devam etmiş biri. Onun için çizmek bir gösteri değil, bir varoluş biçimi. Aynı nefes almak gibi. Fujino ilk kez onun çizimlerini gördüğünde içten içe bir şeyin farkına varıyor. Ben sadece yetenekliyim ama bu kız çizmek için yaratılmış. İşte bu farkındalık hem hayranlığa hem kıskançlığa yol açıyor. Ama aslında bu iki duygu arasında çok ince bir çizgi var ve Kyomoto o çizginin çok ötesinde yaşıyor. Onun çizgilerinde ego yok, rekabet yok. Sadece derin bir içsel dünya var ve o dünyanın sessiz çığlıkları. Kyomoto bize şunu hatırlatıyor. Bazen en büyük yetenekler en çok göz ardı edilenlerin içinde saklıdır. Ve bazen bir insanın gerçek gücü hiç konuşmadan bile dünyayı etkileyebilmesidir. İlk başta birbirine tamamen ters olan bu iki kız zaman içinde beraber çalışmaya başlayan iki arkadaşa ve ardından dostluğa dönüşüyor. Zamanla ikili bir araya geliyor. Birbirlerinin çizimlerine yorum yapıyorlar. Birlikte sahneler geliştiriyorlar. Ve aralarındaki fark onların en büyük gücü oluyor. Biri hikaye anlatımında güçlü, diğeri çizgisel detaylarda. Birinin sesi yüksek, diğerininki sessiz ama derin. Bu iki farklı dünyanın çatışması değil, iki yalnız ruhun ortak bir tutkuda birleşerek birbirini tamamlaması.
Fujino ve Kyomoto çizimle başlayan rekabetlerini dostluğa dönüştürerek bize çok önemli bir şey öğretiyor. Gerçek dostluk birini geçmekle değil, birlikte büyümekle olur. Belki de yaratıcı insanların en büyük savaşı birbirleriyle değil, kendi içlerindeki yalnızlıkla. Ama bu yalnızlık doğru biriyle paylaşıldığında o artık yalnızlık değil, ilham olur. Fujino ve Kyomoto beraber uzunca bir süre yapacakları manga üzerine çalışır. Kyomoto görsel çizimde daha iyi olduğu için arka planı, Fujino ise hikaye kısmında daha iyi olduğu için senaryo kısımlarını çizer. Bir süre önce birbirlerini rakip olarak gören bu ikili şimdi adeta birbirlerini tamamlayan bir şekilde çizimler yapıyorlar. Sayfalar ilerledikçe başarı da beraberinde geldi. Manga dünyasında adları duyulmaya başlamıştı. Birlikte oturdukları o daracık odada sabahlara kadar süren sessiz çizim seansları artık umut dolu bir geleceğe açılan kapıydı. Yaptıkları ilk mangadan paralarını bile kazanmışlardı. Her şey oldukça güzel gidiyordu. Manga yayın yönetmeni onlardan devamını bekliyordu. Artık resmen birer manga çizeri olmuşlardı. Hem de daha 17 yaşında. Ama ne zamanki işler yoluna girer, bazen insanlar da sessizce değişmeye başlar. Kyomoto çizim masasına oturduğunda artık heyecan duymuyordu. Gözlerindeki tutku sönmeye başlamıştı. Kalem her defasında daha da ağırlaşıyor, satırlar arasındaki yorgun bir çekiş dolanıyordu. Çünkü bunun bir nedeni vardı. Kyomoto'nun hayalleri değişmişti. O artık bir manga çizeri değil, bir ressam olmak, sanat okuluna gitmek istiyordu. Fujino bu durumu fark ediyordu elbette ama buna dile getirmekten korkuyordu. Çünkü çizmek sadece bir meslek değil, aralarındaki görünmez bağı ayakta tutan şeydi. Kyomoto uzun zaman sonra ilk kez kendi isteğini söylüyordu. O zamana kadar Fujino ne dediyse onu yapmıştı. Onunla arkadaşlık etmiş, ondan başka kimseyle takılmamıştı. Ve şimdi artık kendi başına bir şeyler yapmak, kendi yolundan ilerlemek istiyordu. Ama bu Fujino'nun isteyeceği son şeydi. Onun içindeki ego ve narsist kişilik, Kyomoto'nun kendisinden başka biriyle çalışamayacağını, konuşamayacağını, hatta iletişim bile kuramayacağını düşünüyordu. Ona kendisiyle kalıp manga çizimine devam etmesini söyledi. Ama Kyomoto kararını vermişti. Fujino biraz daha diretip uzatınca sert bir şekilde tartışıp yolları ayırdılar. Birbirleriyle yakaladıkları uyumu yine kendi kişilikleriyle bitirmişlerdi. Artık ikisi de ayrı yollardan devam edeceklerdi. Fujino çizmeye devam ediyordu ama o ilk ışığın yerini bir gölge almıştı. Sanki Kyomoto'nun eksikliği sayfalarda görülmeyen bir lekeydi. Onun yerini başka asistanlarla doldurmayı denedi. Pek verim alamasa da kendi azim ve çabalarıyla düzenli bir şekilde yeni manga serileri çıkarmaya devam ediyordu. Artık kendi alanında profesyonel bir sanatçı olmuştu.
Büyük bir stüdyo için çalışmakta ve günden güne kendini geliştirmeye devam etmekteydi. Yine çizimlerine devam ettiği günlerin birinde gözüne bir haber takılır. Yamagata Sanat Okulu'na nedeni belirsiz şekilde akli dengesini kaybetmiş bir adam saldırmıştır. Ve öğrencilerden birkaçı katledilmiş, polis olaya el atmıştır. Haberi öğrenen Fujino adeta donuk kalır. Bu Kyomoto'nun gittiği sanat okuludur. Hemen telefonuna sarılır ve onu arar. Telefon açılmaz. Gergin bir bekleyişe geçer. Bir süre sonra karşı taraftan geri arama geldiğinde telefonu açan Fujino, duydukları karşısında şoke olur. Kyomoto hayatını kaybetmiştir. Bu olay üzerine doğduğu kasabaya geri dönen Fujino, Kyomoto'nun yaşadığı eve gelir ve onu anmak ister. Odasına doğru yaklaştıkça içindeki suçluluk hissi daha da artar. Çünkü bu olayla ilgili kendini suçluyor. Onu bu hayata kendisi başlatmıştır. Onunla sosyalleşmiş, dış dünyaya hazırlamış ve bu sanat okuluna gitmesine neden olmuştur. Ayrıca ona kurduğu son sözler o kadar kırıcıdır ki ondan bu şekilde ayrılmak içindeki bu büyük acıyı asla dindirmeyecektir. İşin sonunda her şeyin nedeni yine yeteneği olan çizimde. En azından o böyle düşünüyordu. Neden çiziyorum ki ben? Bana acıdan başka bir şey katmadı. Ama kesinlikle yanılıyordu. Ve o an anılara daldı. Gerçekten mutlu olduğu tek anlar Kyomoto ile birlikte çizim yaptığı anlardı. Sessizce aynı sayfaya hayat verdikleri o günlerde ikisi de dünyayla barış halindeydi. Çizim sadece bir kariyer değil, aralarındaki bağı kuran köprüydü. Fujino'yu bir yerlere getiren, insanların ona değer vermesini sağlayan şey, o acı verdiğini sandığı yetenekti. Evet, çizim ona Kyomoto'yu hatırlatıyordu. Ama aynı zamanda onunla geçirdiği en güzel zamanlarında tanığıydı. Acı doluydu belki ama içinde sevgi, bağ, büyüme ve pişmanlıkla yoğrulmuş bir gerçeklik de vardı. Bu yüzden kalemden vazgeçmek, geçmişini inkar etmek olurdu. Belki de anlaması gereken şey şuydu. Sanat her zaman huzur getirmez. Ama en derin acılar bile bir gün anlam kazanabilir. Çünkü bazen acı büyümenin diğer adıdır. Yaratıcılığın bedelinden bahsederken filmin bir diğer alt mesajı da yalnızlık. Yaratıcı bireyler çoğu zaman dünyayı diğerlerinden farklı algılar. Bu da onları çoğunlukla yalnızlığa iter. Kyomoto'nun yalnızlığı, içe kapanıklığı ve sosyal uyumsuzluğu, Fujino'nun yükselme sürecindeki bocalamaları ve sonrasında yaşadığı içsel boşluk, yaratıcı olmanın taşıdığı ağırlığı gözler önüne seriyor. Sanatla uğraşmak zaman zaman hem dünyadan kopmak hem de onunla en derin bağları kurmak demektir. Bu ikililik film boyunca iki karakterin yaşadığı çatışmalarda sıkça görülebiliyor. Fujino'nun Kyomoto'nun odasında bulduğu eskiz defteri onun gözünde çok büyük bir anlam taşır. Orada gördüğü çizimler Kyomoto'nun aslında ne kadar derin bir iç dünyaya sahip olduğunu, ne kadar çabaladığını ve bu çabaların dışarıdan ne kadar az anlaşıldığını gösterir. Aynı zamanda Kyomoto'nun kitaplığına baktığımızda Fujino`nun çıkardığı tüm manga serilerini aldığını görüyoruz. Yani onun Fujino'ya olan hayranlığı ve sevgisi ne olursa olsun hiçbir zaman bitmemişti. Filmimizin sonuna geldiğimizde Fujino Kyomoto'nun odasından aldığı manga kağıdını kendi iş yerindeki camına asar ve çalışmaya devam eder. Çünkü ne olursa olsun, ne acı çekerse çeksin hayat devam ediyor. İnsanın en büyük yeteneği böyle zamanlarda hayata devam edebilmek, yeni şeyler üretebilmektir. Yaratıcı olsanız bile bunu sürdürmek kesinlikle ayrı bir zorluk. Gerçi kimse kolay olacağını söylemiyor zaten. Günün sonunda ne olursa olsun yaratıcı olmanın bir bedeli var.